Kıymetli misafirler, şimdi Tertip Komitesi adına Sayın Uğur İmre'yi alkışlarınızla konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Asırlarca düşman ayağı değmemiş ama çileli yollarda zaman zaman kurtuluş ve yeniden diriliş mücadelesi içindeki vatan topraklarımıza canıyla, malıyla destek veren, Selçuklu'dan Cumhuriyet'e eserlerle bezenmiş meydanımıza, atamızın hiç çekinmeden 108 gün boyunca sırtını yasladığı, ezelden ebede buram buram Türk tarihi kokan, havası sert, insanı mert, yiğidin harman olduğu kardeşlik kenti Cumhuriyet şehri Sivas'ımıza hoş geldiniz. Büyük Türk milletinin Milli Egemenlik Platformu çatısı altında olmaktan gurur ve mutluluk duyduğum Sivas temsilcisi ve ev sahibi sıfatımla Uğur İmre olarak siz değerli konuklarımızı sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu çatı altında onur ve gururla yer almış olan her birimiz vatanımız ve aziz Türk milletinin yüksek menfaatleri için emek veren gönüllü insanlardır. Vatanımıza yönelik her türlü ihanet, sesli sessiz istila ve herhangi bir tehlike durumunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve aziz Türk milletinin emrinde ve yanında olacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yolları, ilkeleri, fikirleri takip ederek bütün dünyaya 4 Eylül Sivas Kongresi münasebetiyle bir kez daha ilan, beyan ve haykırmak için toplanmış bulunuyoruz. İki oturumda gerçekleşecek olan panelimize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Panelimizde konuşmacı olan kıymetli hocalarımıza ve fikir insanlarımıza teşekkürlerimizle birlikte başarı dileklerimi ifade ediyorum. Panelimize katılan herkesi saygıyla selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Milli Egemenlik Platformu Sivas temsilcisi Uğur İmre.